Bu mesajı 3 gün içinde 15'e göndermezsen Allah belanı verdi. Ya ben bununla alakalı sohbet yaptım ya. Ya bari bana atmayın ya. Gözünü seveyim ya. Geçen bir tanesi her gün atmaya başladı. Bu mesajı 15 gün içerisinde şuraya şuraya göndermezsen yandın, öldün, bittin, altına yaptın, üstüne oturdun. La ne oluyor be kardeşim? Bir durun ya, saçma sapan konuşmayın ya. Ya buna Allah aşkına diyorum. Ya buna inanıyorlar işte ya. Medine'den gelen gizemli ses. Ya WhatsApp'larda bir ara bu gezdi biliyor musunuz? Bana da atıyorlardı habire. Medine'den gelen yaşlı bir dede. Hepinizin... Lan ne oluyor? Başlayacağım dedesine de, nenesine de ya. Allah'ım ne kadar rahatsız bizim millet ya. Yeter ki bir şey gizemli olsun böyle. Eksantrik şeyler olsun. Tabii. Bizim millet çok sever şeyleri. Alttan bir de duman efekti ver.